Merhaba gençler. Bugün şimdi sizlerle birlikte maddenin hallerini işleyeceğiz. beşinci ünitemiz T Y T Kimya'ya devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak burada bilmemiz gereken neydi? Maddenin üç tane hali önemliydi bizim için. Katı halinden bahsedeceğiz, sıvı halinden bahsedeceğiz ve gaz halinden bahsedeceğiz. Hatırlayalım, katı hali neydi? Maddenin en düzenli haline biz katı hali diyorduk, değil mi? Tanecikler arasındaki boşluklar yok denecek kadar az oluyordu katı halimizde. En yoğun hali oluyordu, en düzenli halimiz oluyordu ve sadece titreşim hareketi, sadece titreşim hareketi yaptığımız, sadece titreşim hareketi yaparlar diyoruz. Sadece titreşim hareketi yapan maddemizin haline biz katı hal diyorduk. Belirli şekil ve hacimleri vardır diyorduk ve sıkıştırılamaz şeklinde söyleyebiliyorduk katı halimiz için. Hatırlamış olalım. Sıvı halde ise tanecikler arası boşluklar katılara göre daha fazlaydı, gazlara göre ise daha azdı. Genellikle yoğunlukları katılara göre daha düşüktü, gazlara göre daha yüksekti. Katı hale göre daha düzensizdi. Tanecikler arası, e, titreşim ve, titreşim ve öteleme hareketleri yapıyor sıvı moleküllerimiz. Bunu söyleyebiliyorduk. Aynı zamanda belirli şekilleri yoktu, hacimleri vardı, sıkıştırılamaz diyordu ve akışkan diyorduk. Gaz halinde ise gazlarda tanecikler arası boşluklar en fazlaydı. Maddenin en düzensiz hali diyorduk. Tanecikler arasında hem titreşim, hem öteleme, hem de dönme hareketi yaparlar şeklinde söyleyebiliyorduk gaz moleküllerine. Gazlar bu üç hareketi de yapabiliyor. Belirli şekil ve hacimleri yoktur, sıkıştırılabiliyor ve akışkandır şeklinde söyleyebiliyorduk gaz molekülleri için. Şimdi burada biz katılar, sıvıları ve gazları iç kısmına girecek olursak ilk olarak size katılardan bahsetmek istiyorum. Şimdi katıları iki kısma ayırıyoruz gençler. Kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere. Burada kristal katılar düzenli istiflemeye sahip olan katılarken amorf katıları ise düzensiz istiflemeye sahip olan katılar şeklinde söyleyebiliyoruz gençler. Şimdi bunların genel olarak özelliklerine bakacak olursak, katıları şimdi bu şekilde ikiye ayırdık. İlk olarak birinci olan amorf katılardan başlayalım. İkinci olarak da kristal katıyı açıklayalım. Amorf katılar genellikle sıvıların ani soğutulması ile elde edilen katılara biz amorf katılar diyeceğiz. Sıvıların aniden soğutulması sonucu oluşacaklar. Tamam, soğutulması sonucu oluşan katılara biz amorf katı diyoruz. Belirli bir geometrik şekilleri yoktur. Belirli Geometrik şekilleri yoktur diyoruz. Yumuşma aralığı var. Yani aslında yumuş, yumuşaklaşma aralığı var. Yani yumuşama aralığına sahiptir diyeceğiz. Belirli bir e, geometrik şekilleri olmadığı için yumuşama aralıkları vardır diyoruz. Ve bununla beraber belirli bir ne? Erime noktası, belirli bir erime noktası yoktur diyebiliyoruz amorf katılara. Tanecikler de burada rastgele düzenlenmesiyle oluşan katılardır diyoruz. O yüzden düzensiz istiflenmeye sahiptir dememizdeki amacımız bu olmuş oluyor sevgili gençler. Örnek verecek olursak en iyi örneğimiz ne? Cam, plastik ve tereyağı. Bunları örnek olarak verebiliyoruz. Bunlar e, amorf katıların çeşitleridir, örneğidir şeklinde söyleyebiliyoruz. İkinci kısmımızda ise kristal katılara geleceğiz. Kristal katılarda ise belirli bir geometrik şekilleri vardır. Kristal katıların yazalım, belirli bir geometrik şekilleri vardır. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır diyoruz. Ve taneciklerin düzenli bir şekilde istiflenmesiyle oluşan katılara biz kristal katılar şeklinde söyleyebiliyoruz. Kristal katıları ise dört gruba ayıracağız gençler. dört gruptan kastettiğim iyonik kristaller, kovalent kristaller, moleküler kristaller ve metalik kristaller olmak üzere dört şekilde incelemiş olacağız sevgili gençler. İlk olarak iyonik kristallerden başlamak istiyorum. İyonik kristallerden kastettiğimiz şey aslında iyon yapısı oluşacak. Yani aslında burada iyonik bağların, yani zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetin sonucuyla oluşan kristalleri biz iyonik kristaller diyoruz. Amacımız bu olacak, yani zıt yüklü iyonlar arasında oluşan katıların e, yapılarını biz iyonik katılar şeklinde söyleyebiliyoruz. Bunların iyonik kristallerin yüksek erime noktaları, sert ve kırılgan özellikleri vardır diyoruz. İletken olmayan katılar da diyebiliyoruz biz iyonik katılara. Örnek verecek olursak sodyum klorür katısı, lityum oksit katısı, daha başka mesela potasyum florür katısını verebiliriz. Magnezyum klorür katısını yine örnek olarak verebiliyoruz iyonik kristallere. Moleküler kristallerde ise moleküler kristalde adı üstünde molekül yapısına sahip olan kristallerdir diyeceğiz sevgili gençler. Amaç burada molekül yapısından kastettiğim yani dipol dipol bağlarının olmasını istiyorum. Hidrojen bağının olmasını istiyorum. London kuvvetinin yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol gibi etkileşimlerin görüldüğü katılara biz moleküler katılar şeklinde söyleyebiliyoruz ya da moleküler kristaller diyebiliyoruz.
Bu moleküler kristallerde ise düşük erime noktalı olacak, yumuşaktırlar, iletken olmayan katılardır diyebiliyoruz fiziksel özelliği bakımından. Örnek verecek olursak su, karbondioksit, P dört molekülü, S sekiz molekülü yani kükürt molekülü, fosfor molekülü, aynı şekilde e, etil alkol molekülünü ya da e, şeker molekülünü, glikoz C altı H on iki O altı molekülünü de örnek verebiliyoruz moleküler kristallere. Kovalent kristallere gelecek olursak, kovalent kristallerde ise kovalent bağın görüldüğü kristallerdir diyeceğiz. Nasıl iyonik kristallerde zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşiyor, yani iyonik bağların e, oluşturduğu elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşturuyorsak iyonik kristalleri, kovalent kristallerde de kovalent bağın görüldüğü kristallerdir ya da katılardır diyebiliyoruz. Yüksek erime noktalı olacak, çoğu serttir, iletken olmayan katılardır diyebiliyoruz. Örnek verecek olursak elmas, karbonun alotropları olan elmas, grafit, kuars, kömür mesela bunlar karbonun alotropları oluyor sevgili gençler. Bunlar kovalent katılardır, kovalent kristal katılardır ve silisyum oksit olan kumun yapısında bulunuyor. Bunu kovalent katıya, kovalent kristallere örnek olarak verebiliyoruz. Diğer katımız, diğer kristalimiz metalik kristaller olacak. Metalik kristallerde de metalik bağın söz konusu geçerli. Yani metalik bağın görüldüğü katılara ya da kristallere biz metalik kristaller diyebiliyoruz. Düşük veya yüksek erime noktalı olacak, yumuşak veya sert olabiliyor, parlaktırlar ve iletken katılardır diyebiliyoruz. Örnek vermişiz mesela magnezyum, kalsiyum, başka ne örnek verebiliriz? Çinko, altın, gümüş, demir, bakır. Mesela bunların her biri metalik kristal örneği olabilir sevgili gençler diyoruz. Tamam mı? Yani genel olarak katıları biz bu şekilde sınıflandırabiliyoruz ve bu şekilde özelliklerini söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Şimdi gelelim sıvılara. Şimdi sıvılarda ise e, adezyon kuvvetinden, kohezyon kuvvetinden, kapiler etkiden, kılcallıktan ve viskoziteden bahsedeceğim sizlere genel olarak gençler. Ama şimdilik şöyle, neydi? E, maddenin ikinci haliydi. Katılara göre daha düzenli halimizdi sıvılar. İlk olarak size e, viskoziteden bahsetmek istiyorum. Viskozite neydi? Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence biz viskozite diyoruz. Bunlar sıvılarda olması gereken özelliklerimizden birisiydi bu. Bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençti. Moleküler arası kuvvetimiz arttıkça viskozitemiz artıyor diyeceğiz. Yani bilmemiz gerekenleri yazalım. Eğer diyoruz ki moleküller arası moleküller arası çekim kuvveti artarsa, çekim kuvveti artarsa viskozite, viskozite artar şeklinde söyleyebiliyoruz. Sıcaklık arttıkça viskozitemiz azalacak gençler. T ile göstereyim bunu. Sıcaklık T diyorum. Sıcaklık arttıkça viskozite azalıyor, akıcılık artıyor. Akıcılık artıyorsa da viskozitemiz azalıyor anlamına gelecektir sevgili gençler. Yani burada bilmemiz gereken bu. Moleküler arası çekim kuvveti arttıkça viskozitemiz artar diyoruz o molekül arasında. Sıcaklığımız arttıkça akıcılığımız artar ve viskozitemiz azalır diyoruz. Viskozitenin tersine de akıcılık diyebiliyoruz sevgili gençler. Aynı şekilde burada bilmemiz gereken e, özellik olarak bu e, sıvılarda adezyon, kohezyon kuvvetlerimiz vardı. Bunları hatırlayalım. Adezyon, kohezyon kuvveti dediğimiz şey, adezyona biz arkadaş olarak kodlarız daha çok, hani akılda kalıcı olsun diye. Kohezyonu ise kardeş şeklinde söyleriz. Bunlar neydi? Adezyon kuvveti sıvı molekülleri ile kap çeperleri arasında görülen çekim kuvvetine biz adezyon kuvveti diyoruz. Yani ben arkadaşımdan hani bir borcumu almış gibi ifade edeceğim bunu. Hani onu o şekilde söyleyeceğim. Sıvı molekülleri ile kap arasında görülen çekim kuvveti diye. Kohezyon kuvveti kardeş gibi sıvıların kendi molekülleri arasındaki uyguladığı çekim kuvveti diyeceğiz kohezyona. Eğer diyoruz ki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük oluyorsa yüzeyi ıslatan sıvı kullanılır ve camla sıvı arasında iç bükey şeklinde bir bükeyimiz oluşur. Eğer diyoruz ki kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyükse yüzeyi ıslatmayan bir sıvı olur. Dış bükey görülür, dış bükey görülür ve bunu da örnek olarak cıvayı veriyoruz daha çok ve şeklimiz bu şekilde oluyor. Cıva kohezyon kuvvetinin adezyon kuvvetinden büyük olduğu durumda görülürken su ise adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden daha büyük olduğu durumlarda söz konusudur diyoruz. Kapiler etkimiz vardı. Kapiler etkilerimiz ise kılcallıkla alakalıydı. Sıvı ve cam gibi maddeler arasındaki çekim sonucu sıvının dar borudan yükselmesi durumuna biz kılcallık şeklinde söyleyebiliyorduk sevgili gençler. Şimdi burada sıvılarda yine aynı zamanda e, bilmemiz gereken durum kaynama ve buharlaşma söz konusuydu hatırlayacak olursanız. Şimdi bunları buraya tanımlayacak olursak kaynama neydi? Sıvının buhar basıncının dış basıncına eşit olduğu anda gerçekleşiyordu. Sıvının buhar basıncının buhar basıncının dış basınca Dış basıncına eşit olduğu, şurada eşitlik yaptım. Dış basıncı eşit olduğu durumda kaynama durumu söz konusudur diyoruz. Saf sıvının kaynama sırasında sıcaklığı sabittir diyoruz ve sıvının her yerinde görülür. Sıvının her yerinde görülür diyeceğiz bunu daha çok. Sıvının her yerinde görülüyor kaynama. Dış basınç arttıkça, bu önemli. Dış basınç arttıkça kaynama noktamız artıyor diyeceğiz sevgili gençler. Burası önemli. Dış basınç artıyorsa kaynama noktamız artıyor şeklinde söyleyebiliyoruz. Kaynama noktası maddenin cinsine, saflığına ve dış basıncına bağlıdır şeklinde de söyleyebiliyoruz. Buharlaşma ise, buharlaşmaya gelecek olursak, buharlaşmayı da şurada yapalım. Buharlaşma. Buharlaşma da ise her sıcaklıkta gerçekleşiyordu. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Ve aynı zamanda sıvı yüzeyinde gerçekleşir. Sıvı yüzeyinde olur diyeceğiz. Sıvı yüzeyinde olacak. Her sıcaklıkta olacak. Yavaştır, kabarcık oluşturmaz. Buharlaşma ise yine maddenin cinsine, saflığına, sıcaklığa, basınca, yüzey alanına, neme, rüzgara ve yer çekimine bağlı olarak değişen bir olaydır. Ve denge buhar basıncı ile buharlaştırma karşılaştırılmamalıdır diyoruz. Denge buhar basıncı ise içinde su buharı bulunmayan hava, kuru hava, su buharı bulunduran hava, nemli hava şeklinde isimlendiriyoruz dengede. Denge buhar basıncı dediğimiz şey ise sıvı üzerindeki hacme bağlı değil diyeceğiz. Dış basınca bağlı değil diyeceğiz. Sıvının yüzey genişliğine bağlı değil diyeceğiz. Sıvının kütlesine bağlı değil diyoruz. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça denge buhar basıncımız azalıyor. Sıvının saflığı arttıkça artıyor. Sıvının sıcaklığı arttıkça artıyor şeklinde söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Genel olarak bu şekilde söylüyoruz buhar basıncıyla kaynama noktasını. Yani arada şu var, yani buharlaşma daha çok yavaş görülürken kaynama ise daha hızlıdır diyoruz. Buharlaşmada kabarcık oluşmazken kaynamada kabarcıklar oluşuyor diyoruz. Buharlaşmada gerekli enerji azdır, kaynamada ise fazla enerji gerekiyor. Kaynama saf sıvılar için belli şartlarda sabit sıcaklıkta olurken ve sıvının her yerinde olurken buharlaşma ise her sıcaklıkta oluyor, sıvı yüzeyinde oluyor şeklinde söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Şimdi gazları inceleyeceğiz sizlerle birlikte gençler. Şimdi gazlarda ise ne demiştik? Maddenin en düzensiz halidir diyeceğiz. Ee, bunu bildiğiniz üzere. Ve genelde tüm gaz karışımları gençler, tüm gazlar homojen karışımdır. Yani homojendir diyebiliyoruz. Tüm gazlar homojendir. Tüm gaz karışımları homojendir şeklinde söyleyebiliyoruz. Ve bir kapta bulunan gazın hacmi kabın hacmine eşittir diyeceğiz.
Kabın hacmi, kabın hacmi gazın hacmini vermektedir şeklinde söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Bir gazın herhangi bir gaz ortamına yayılmasına difüzyon, boşluğa yayılmasına ise efüzyon diyoruz. Gazlar sıcaklıkları artırıldığında çok iyi genleşirken onlar için genleşme katsayısı ayırt edici değildir. Bunu da yazalım. Genleşme katsayıları, genleşme katsayısı ayırt edici değildir şeklinde söylüyoruz. Sebebine ne demiştik? Çünkü sıcaklık arttıkça çok iyi genleşebildikleri için bulundukları kabın her yanına aynı basıncı uygularlar diyebiliyoruz sevgili gençler. Şimdi gazlarda önemli bilim insanlarından bahsedecek olursak ilk bilmemiz gereken Torricelli. Torricelli ne yapıyordu? Açık hava basıncını ölçüyordu. Deniz seviyesindeki açık hava basıncını ölçerek bize gazımızın bir atmosfer basıncının kaç santimetre civa, kaç milimetre civaya denk geldiğini hesaplamamızda yardımcı oluyordu. Sonra inceleyecek olursak Charles yasamız vardı. Charles hacimle sıcaklık ilişkisini açıklıyordu. Robert Boyle gaz karışımlarını saf gazlar elde ediyordu. Avogadro ise eşit hacimde gazların eşit sayıda moleküle sahip olduklarını açıklayarak bizlere desteklerini sağlamış oluyorlardı. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı e, gazları tanımlamamız gereken bazı özelliklerimiz var. E, tanımlayabilmemiz için gazların gazları tanımlayan tanımlayan özellikler. Tanımlayan özelliklerinden birincisi basınç. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz gençler bildiğiniz üzere. Bir atmosfer basıncımız yetmiş altı santimetre civadır. yedi yüz altmış milimetre civa, bin on üç bar şeklinde söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ee, aynı zamanda bir atmosfer basınç yedi yüz altmış torr ya da yedi yüz altmış milimetre civada birbirlerine eşitlenmiş oluyor diyebiliyoruz gençler. İkinci olarak hacmimizi bilmemiz gerekiyor. İkinci tanımlamamız gereken özelliğimiz hacmimiz. Hacmimiz gaz hacmi kabın hacmine eşittir diyoruz. bir litre bir desimetre küptür. Aynı zamanda bir mililitredir. Aynı zamanda bin santimetre küptür şeklinde yapmamız gereken birim dönüştürmelerde unutmamamız gerekiyor. Üçüncü olarak sıcaklık tanımlayacak olursak gazların sıcaklığı bir madde oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü bize sıcaklığı veriyor. Gazlarda sıcaklık birimi olarak biz Kelvin kullanıyoruz gençler. Bunu unutmayın. Kelvin'i kullanacağız. Ve nasıl buluyorduk? Derece Celsius'e iki yüz yetmiş üç ekleyerek derecemizi Kelvin'e çevirmiş oluyorduk sevgili gençler.
Dördüncü olarak miktar önemliydi bizim için. Miktarımız önemliydi ve gazların miktar olarak kavramını mol şeklinde kullanıyorduk. Mol'ü nasıl buluyorduk? N eşittir diyorduk. Mol sayısı yani bu. N eşittir, mol eşittir. Kütle bölü mol ağırlığından bulacaktık sevgili gençler. N eşittir M bölü M A'dan buluyoruz. Aynı zamanda bir mol demek neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik, tane tanecik anlamına geliyordu sevgili gençler. Ya bunları unutmamamız gerekiyor açıkçası. Bunu söyleyeyim sizlere. Ve bir de şunu dikkat edecek olursak gençler, her zaman şu şekilde söyleyeceğiz. Bütün gazlar, onu da şuraya yazalım. Bütün gazlar birer molleri, açıkçası onu söyleyelim. Bütün gazların birer molleri yirmi beş derece sıcaklık ve bir A T M basınçta, yani bu ne demek istiyor? Oda koşullarında, oda koşullarında nasıldı? yirmi dört virgül beş litre hacim kaplayacaktı. Hacim kaplaması gerekiyordu. Eğer diyoruz ki sıfır derece sıcaklıkta ve bir A T M basınç altındaysa, yani buna biz normal koşullarda diyorduk. O zaman yirmi dört, yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayacak şeklinde söyleyebiliyorduk sevgili gençler. Bunları unutmamamız gerekiyor. Eğer diyoruz ki yirmi beş derece sıcaklıkta bir atmosfer basınçta, yani oda koşullarında yirmi dört virgül beş litre hacim kaplıyorsa gazımız, sıfır derece sıcaklık bir atmosfer basınçta, yani normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar şeklinde yorumlamamız gerekiyordu sevgili gençler. Evet, burada gazların yasalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Gaz yasalarında Boyle Kanunu, Charles Kanunu, Gay-Lussac Kanunu ve Avogadro hipotezi olmak üzere dört tane kanunumuz var. Gençler açıkçası bunları ezberlemenize gerek yok. Gazlarda bizim bilmemiz gereken neydi? Bir ideal gaz denklemimiz vardı. Onu da biz ne diye söylüyorduk? Param varsa ne rahat şeklinde söyleyebiliyorduk değil mi? Şimdi bu bize neyi anlatacak? Bu ideal gaz denklemiydi değil mi? Bunu da unutmayalım. İdeal gaz denklemi. Şimdi bu ideal gaz denklemine göre ben diğer yasaları çıkartabiliyordum. İlk olan Boyle Kanunu, Boyle-Mariotte Kanunu bu. Basınçla hacim ilişkisini açıklamış. Bize sorularda e, madde miktarı, yani mol sayısı ve sıcaklığın sabit olduğu durumlarda diyecek. Eğer ben burada madde miktarıyla sıcaklığı ve Rydberg sabitini götürdüğüm zaman elimde ne kalıyor? Basınçla hacim ilişkisi kalmış oluyor. E, o zaman ben burada ne demiş oluyorum? Basınçla hacim birbirleriyle ters orantılı diyorum. Çünkü çarpım durumundalar. Yani bu da ne demek istiyor aslında? Ben diyor e, hacmimi e, şey Madde miktarımla sıcaklığımı sabit tuttuğum zaman eğer diyor basıncı, kabın basıncını arttırırsam diyor hacmi azalacaktır diyor. Ve o yüzden P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki ilişkisini kullanmış oluyor Boyle Mariotte. Charles yasası ise Charles yasasında da burada da yine madde miktarıyla bu sefer basınç sabit tutulmak şartıyla ben burada basınçla madde miktarını götürürsem ve Rydberg'de sabit olduğu için elimde ne kalıyor? Hacimle sıcaklık ilişkisi kalmış oluyor. O zaman ne diyorum? Hacimle sıcaklık ilişkisi bana Charles yasasını verecek diyorum. Ve diyorum ki V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki ilişkisi bize Charles kanunu yapmamıza yardımcı oluyor. Ve burada gençler doğru bir orantı var. Doğru orantılı olarak ilerleyecek. Basınç hacim ilişkisi ters orantılıydı. Hacimle sıcaklık ilişkisi doğru orantılı. Yani eğer ben sıcaklığı arttırıyorsam o maddenin hacmini de arttırmış oluyorum sevgili gençler. Gay-Lussac yasası da ya da kanununa geleceğimiz zaman burada ise hacim ve madde miktarımız sabit kalmak şartıyla yine orada da hacmi ve miktarımı sabit tutuyorum. Rydberg de sabitti. O zaman elimde ne kalıyor? Basınçla sıcaklık ilişkisi kalmış oluyor. E o zaman ne diyeceğim? P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki şeklinde doğru bir orantının olduğunu söyleyebiliyorum sevgili gençler. Son olarak Avogadro hipotezinden bahsedeceğiz. Avogadro hipotezi ise bize neyi bulmamıza yardımcı olmuştu? Hacimle mol ilişkisini bulmamıza yardımcı olmuştu. Burada ise basınçla sıcaklık sabit kalmak şartıyla hacimle molün doğru orantılı olduğunu, yani V bir bölü N bir eşittir V iki bölü N iki olduğunu görmüş oluyoruz sevgili gençler. Şimdi gazlarla ilgili de bilmemiz gereken yasalar, kanunlar bu şekilde gençler. Hani bunu da daha çok param varsa ne rahat formülünden çıkartabiliyorduk. Şimdi bu şekilde daha çok bilmemiz gereken durumlar ama son olarak şu maddenin hallerindeki geçiş durumlarımıza da inceleyelim. Konumuzu tamamlamış oluyoruz sevgili gençler. Şimdi maddemizin katı hali vardı değil mi? Ben eğer katı halden sıvı hale geçiş yapıyorsam erimeye uğramış olacağım. Yani eğer ben bir katımı eritirsem sıvı hale dönüştüreceğim. Sıvıdan gaz hale geçişi buharlaşma diyoruz. Katıdan direkt gaza geçişe süblimleşme diyoruz. Eğer ben şu şekilde düşünsem, gazdan katıya geçiş yapıyorsam kırağılaşmaya uğramış oluyorum. Gazdan sıvıya geçiyorsam yoğuşmaya uğramış oluyorum ya da yoğunlaşma yapmış oluyorum. Sıvıdan katıya geçiriyorsam da donmaya uğramış oluyorum sevgili gençler. Bu maddenin hallerini bu şekilde tamamlamış oluyoruz gençler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.